Mersin'in Erdemli ilçesinde Toros Dağları'ndan toplanıp kamyonlarla sahile getirilen karla şenlik organize edildi. Erdemli Belediyesi ekiplerince yüksek kesimlerden toplanan kar seksen kamyona yüklendikten sonra etkinliğin düzenlendiği Doktor Devlet Bahçeli Meydanı'na döküldü. Bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen şenliğe katılanlar kar topu oynadı ve kayak yaptı. Sahil kenarındaki etkinliğe aileleriyle giden çocuklar beyaz örtüyle kaplanan meydanda gönüllerince eğlendi. Ekipler de vatandaşlara sucuk ekmek ikram etti.
Çocuğumuz kayıptır. Gökçe Zeynep ve Selime Nur.
Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tonlu, şenliği geleneksel hale getirdiklerini söyledi. Herkesin kar yağan bölgelere gitme fırsatı bulamadığını belirten Tollu, çocukların eğlenmesi için ayaklarına seksen kamyon kar getirdik. Güzel havayı eğlenceye dönüştürdük. Hem çocuklar hem aileleri eğlendi dedi.
Kar görme imkanı olmayan, oraya gitmeye imkanı olmayan gençlerimiz, çocuklarımız, insanlarımız e, o aynı zamanda burada sahilde, denizin kenarında karla buluşmanın hazzını, gururunu ve mutluluğunu yaşıyor.
Şenliğe çocuğuyla katılan İbrahim Çortulsa sahilde kar görmenin güzel olduğunu kaydetti.
İnşallah bunların devamı olur. Çocuklarımız daha iyi eğlenir, daha iyi şey yapar.
Çok güzel bir kardan adam yaptık babamla. Babam zaten eskiden babam da kardan adam yapmayı düşünüyordu.